Aha baba, nasıl üç tane. Kuzu yürek.
Karıştırma, karıştırma.
Sabahları saat altı buçukta aktif olmak suretiyle ciğer kebabımız günlük kuzu ciğeri hazır. Fiyatlarımız iki şiş bir ekmek altmış beş lira, üç şiş bir ekmek bir ayranla beraber yüz lira. yüz beş lirayla yüz lira.
Hı? Neden fiyatlar böyle ucuz?
Ben kırk senelik esnafım. Maksat burada geri yeniden tanınmak için. Sebzehane yeni geldik. Burada millet daha yolun olmadığından dolayı gelmemizle beraber yol kapandı. Yol olmadığından dolayı millet yolu yolunu unuttu yani buraları. Onun için maksat yok, hem tanıtım olsun hem millete de bizi hizmet olsun. He.
Bütün ki- Kilis halkını buraya bekliyorsunuz.
Baş tacı tabii tabii. Herkesi bekleriz. Bize bir defa denemeleri yeterli.
Peki Antep'ten buradan fiyatı arasında fark çok mu?
Antep'le bu arasında yüzde yüz fark var.
Mesela burada iki şiş bir ekmek ciğer altmış beş dediniz.
Orada yüz elli lira en azından.
Orada yüz elli, arada çok fark var.
Evet. Yani ciğer de aynı ciğer. Hiçbir değişim yok. Kuzu ciğeri.
Yani çıkın Kilis'e gelin diyorsunuz.
Özellikle diyorum bak üstüne basa bas. Kuzu ciğeri. Ciğer dediğimi düşüneceksin.
En çok sabahlar mı satılıyor ciğer?
Tabii sabahleyin saat altı buçuk dediğimi satışımız başlar. Genelde sekiz dokuz civarları. Öyle, bir de öğlen servisimiz var.
Eyvallah, sağ ol, kolay gelsin.
Fiyatlar olsun.